Hiçbir şey.
Ben de sana şaka yapayım dedim Karan. Şakana bir karşılık olsun istedim. Ne demiştin, dostlar birbirleriyle hep şakalaşır değil mi? Bu çok doğru. Her neyse teyze, merak etmeyin siz. Misafir odasının banyosunu kullanırım. Umarım orada da pahalı mücevherleriniz yoktur. Müsaadenizle.
Karan, neler oluyor?
Hala bir şakaydı.
Ne şakası?
Olay şu ki Preeta, Prithvi ile görüşmek istiyordu. Onun yanına gönderdim.
Ne? Bu ne cüret? Bizim evimizde böyle bir kaçamak yapmak nereden çıktı? Sen de ona yardım ediyorsun.
Hadi ama sakin ol. Aşk nasıl bir şey bilirsin sen. Hem gençliğinde sen de sevgilinle rahat ol. Görüşürüz.
Preeta neden Punu'yla özel olarak görüşmek istiyor? Yoksa gerçekten bebeğin Punu'yu... Ah hayır. Buna izin vermeyeceğim. Misafir odasına gidip ne yaptıklarına bir bakayım. Tapsi'den sonra Preeta da hayatını mahvetmeye çalışıyor.
Ah Tanrım, herkesin önünde birbirleriyle işaretleşiyorlar.
Şirişti. Bekleyin, ben geliyorum. Şirişti. Şirişti. Sana bir teşekkür borcum var.
Teşekkür mü? Nereden çıktı şimdi?
Geçen gün benimle yakından ilgilendin. Sokakta acı içindeydim o gün. Yardımıma yetiştin. Bana yardım ettin. Evinize götürdün. Bana iyi geldi. Çocukça davranıyordum. Ağlamanın eşiğindeydim. Çok kötü durumdaydım.
Olur mu hiç?
İyi hissedeyim diye yalan söylemem. Ağlayacaktım, sen de biliyorsun. Acı içindeydim o sırada.
Ne olursa olsun ağlamak kötü bir şey değildir ki. Bu arada bana hala teşekkür etmedin.
Ne kadar unutkan bir insan oldum ben. Sürekli unutuyorum işte. <laughs> Çok aptalım.
Sana ne oldu?
Hem unutkan hem de yavaşsın. Hala teşekkür etmedin Samir.
Teşekkür ederim. Yardım ettiğin için teşekkür ederim. Benim için anlamı çok büyük.
Rica ederim.
Şirişte. Şirişte, ben sana bir şey daha soracaktım.
Evet.
Geçen gün sizin evinizdeydim ya hani. Sarla teyze hiç sana kızdı mı? Yani ikimizi birlikte gördü. Yani bizi birlikte gördüğü için yani...
Tamam, sakin ol. Çok üzgünüm. Gergindin ben.
Sorun değil Şirişte. Bugün yardımına ihtiyacım pek yok. Sonuçta kimseden dayak yemedim.
Sen bir numaralı aptalsın.
Bu da bir başarı değil midir? Bu arada cidden soruyorum.
Hı.
Ben evi terk ettikten sonra Sarla teyze sana bağırdı mı hiç? Her şey yolunda mıydı?
Evet, tabii ki.
Samir'i etrafta göremediğin zaman kendini tuhaf hissediyorsun, öyle değil mi? Ve bu anlayamadığın bir duygu. İçinde tuhaf şeyler oluyor.
Bir dakika, sen de çok tuhaf hissediyor musun? Sen nasıl hissediyorsun söyler misin?
Acıtıyor.
Acıtıyor mu? Başka?
Ve buradan yaralandım. Yaram geçti ama acıyor.
Ben o acıdan bahsetmiyorum ki sana. Tuhaf bir duygudan bahsediyordum aslında.
Tuhaf duygu?
Aman boş ver. Ben de anlayamıyorum ki zaten. Sen nasıl anlayacaksın? Saçını tara, tamam mı? Unutma küçük adam.
Şirişte neden böyle yaptın ki şimdi? Yani saçımı bozdum baksana.
<laughs> Neden çocuk gibi davranıyorsun? Bütün sorularını ben mi cevaplayacağım? Bazı cevapları kendin bulamaz mısın? Aa, benim aptal dostum.
Aptal mı dedi? Bu kız delinin önde gideni. Durup dururken saçımı da mahvetti zaten. Karan abiyi bulmalıyım. Onun saç spreyi benim işimi görür. Deli bir kız evet. Ama tatlı da.
İçecek almalıyım. Ama ya kayınvalidemin ailesinden biri beni görürse ne yapacağım? Yoksa Preeta ve Prithvi'yi birlikte görme imkanım olmayacak gibi.
Hey sen! Bırak şunu. Bu benim bardağım.
Sakın benim olanı benden almaya kalkışma. Hemen bırakacaksın.
Bu bardağa ilk dokunan bendim. Anlıyor musun?
Ne istiyorsun? Kolunu falan mı kırayım? Ama öncesinde söyler misin? Bugünkü büyük partiye seni kim çağırdı? Geçerken mi uğradın?
Ah, üzgünüm. Bak bilgin olsun diye söylüyorum. Bugün buradaki büyük partiye davet edildiğim için geldim. Geçerken uğramadım.
Öyle mi? Seni buraya hangi aptal davet etti acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü senin gibi böyle aşağılık birinin Luthra ailesiyle alakası olamaz.
Hey! Sen önce kendine bak.
Laflarına dikkat et.
Pardon, ne dedin? Sen kendini bir prenses mi sanıyorsun? Neden laflarıma dikkat edecekmiş? Sevgilimin kız arkadaşı olduğun için sana saygı mı göstermeliyim?
Sakın bir daha benim Prithvi'me sevgilim demeye cüret etme. Prithvi bana ait. Sana değil. Ve onun adını ağzına bile almanı istemiyorum. Anladın mı?
Öyle mi? Yanlış duymadıysam neydi o kızın adı? Hatırlayamadım. Ha. Preeta ile evlenecekti o. Bu durumda nasıl sana ait olabiliyor? Bence değerli vaktini boşa harcıyorsun canım. Sen onun geçici kız arkadaşısın. Sen git zengin bir adamı kendine aşık et ve onunla evlen.
Şimdi söyleyeceklerimi aklından sakın çıkarma. Prithvi ile aramdaki bağı sorgulayacak son insan sensin, anladın mı? Prithvi benim ve hep benim kalacak.
Gerçekten mi? Prithvi senin mi? Yani bana meydan mı okuyorsun sen? Nasıl istersen. Bakalım kim kazanacak? Şimdi ne Prithvi'yi benden alabileceksin ne de bu bardağı. Beni duydun mu?
Misafir odasında olmaları gerekiyor. Orada kiminle konuşuyor bu kız?
Benim olanı kimsenin almasına izin vermem. Bu yüzden onu unutsan iyi olur. Duydun mu beni?
Kiminle konuşuyordun sen?
Prithvi'nin kız arkadaşı. Ben o cadıdan nefret ediyorum. O benim rakibim. Onunla konuşuyordum.
Prithvi'nin
Utanmaz kadın. Onu dinledim. Prithvi bana ait diyordu. Konuşup durdu.
Olamaz. Yani onu Karan davet etmiş. Karan beni görmemeli.
O kız tam burada duruyordu.
kız arkadaşım.
Kimse yok.
Buradaydı. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Görünüşe göre gitmiş.
Peki misafir odasına gitmeli miyim?
Evet, çabuk çabuk hızlı ol. Hadi. Prithvi'nin kız arkadaşı kim olabilir? Prithvi'nin aşağılık bir adam olduğunu biliyordum. Peki ya Prithvi'nin hayatında başka biri olduğunu kanıtlayamazsam? Prithvi'nin kız arkadaşı olsun ya da olmasın, Preeta ile evliliklerini bir şekilde bozmalıyım. Çünkü o alçağın Preeta'nın hayatını kabusa çevireceğini biliyorum. Preeta'yı o canavardan kurtarmalıyım. Tuzağıma düşürmem gerek. Preeta'nın hayatını kurtarmam için bu şart.
Prithvi, bugün çok güzel dans ediyordun. Gerçekten çok yeteneklisin.
Sağ ol.
Yani benimle birlikte olmaman çok büyük talihsizlik. Ama hata yaptığımı biliyorum. Senden hiç ayrılmamalıydım. Yani bu yüzden cezalandırılmayı hak ediyorum, evet. Ve benim cezam da en büyüğü. Yaptığım hata yüzünden kendimi affedememek benim cezam. Bu mümkün değil.
Bak, geçmiş geçmişte kaldı. Lütfen aramızda yaşananları unut artık. Ben unuttum.
Ben çok üzgünüm Prithvi.
Sorun değil.
Ah! Tapsi, iyi misin sen?
Tapsi, iyi misin? Sen iyi misin?
Ah, canım çok acıyor.
Tapsi, ne oldu?
Ah!
Ne oldu Tapsi? Bak bak bak, gel gel. Otur şöyle. Gel otur lütfen. Arkana yaslan ve dinlen. Tamam mı? Ben ilk yardım çantasını getireceğim. Sen burada dinlenmene bak. Rahatla.
Preeta'yı hemen misafir odasına göndermeliyim. Evet, oraya kamera yerleştirdim. Ama Preeta bizzat görsün istiyorum. Harika bir plan Karan. Merhaba.
Ne var?
Gel hadi.
Alo. Sen kimsin ki bana emir veriyorsun Karan? Seninle hiçbir yere gitmiyorum.
Bir dakika. Bana tavır mı yapıyorsun şimdi? Kendini ne sanıyorsun? Keyfimden götürmüyorum seni herhalde. Gelmelisin, hadi.
Affedersin. Bir kadınla nasıl konuşulacağını bilmiyor musun sen Karan? Daha öğrenemedin mi bunu?
Yeter ama saçmalıyorsun. Vaktimi boşa harcıyorsun şu an. Dün telefonumu geri verme bahanesiyle beni takip ettin. Onun benim telefonum olmadığını gayet iyi biliyordun. İki telefonum var benim. Bir eski bir yeni. Bu ilki...
Diğeri? O nerede?
Hadi göstereceğim.
Öyle mi? Senin eşyalarını görmekle ilgilenmiyorum Karan. Hem sen ne sanıyorsun Bay Ezik Luthra? Ben senin oyuncağın mıyım ha? İstediklerini yaptırabileceğini mi sanıyorsun? Ben senin hayranların gibi değilim. Senin peşinden hiç ayrılmayayım, öyle değil mi? TikTok, TikTok. Asla.
Dur. Preeta, bu adil değil. Bana ne dersen onu yapıyorum. Geçen gün sus demiştin. Ben de... Hayır, hiç kimse bana susmamı söyleyemez Preeta. Ama sen bunu demeye cüret ettiğin için bedelini ödeyeceksin.
Bedel mi? Bana mı ödeteceksin? Yani benden intikam mı alacaksın sen? Asıl benim senden intikamımı almam gereken şeyler var ve merak etme alacağım da. Hiç merak etme sen. Bugün yaptığın şey. Beni dans pistine çıkardın. Bunu neden yaptığını gayet iyi biliyorum. Bunu yaptın çünkü insanların bana gülüp dalga geçmesini istiyordun Karan. Şimdi mutlu musun ha? Dansta sana çok yardımcı oldum. Paçanı orada ben kurtarmıştım. Peki karşılığında sen ne yaptın? Cevap versene Karan'a. Şimdi beni dinle. Sende zerre kadar bile edep kalmamış artık. Böyle giderse dostluğumuz sona erecek ve birbirimizin en büyük düşmanı olacağız. İzle ve gör Ezik Luthra.
Ha yeter. Zaten düşmanımdan farksızsın. Her zaman bana itiraz ediyorsun. Arada tavsiyeme kulak ver. Beni dinlemeyi dene ama nerede? Buna yeminli gibisin. Beni dinlemeyeceğine yemin etmişsin sen, değil mi? Ama ben iyi bir insanım, sabırlı bir insanım. Bu yüzden sana tahammül ediyorum. Bunun 3 nedeni var. Çünkü annem seni seviyor, babaannem seviyor ve ben de...
Evet. Söyle. Üçüncü sebep ne? Son cümlen yarım kalmıştı da.
Ona ondan hoşlandığımı söylersem bana tavır alır. Evet. Ben de kendimi seviyorum. Hem de çok. Çok cömert ve iyi kalpli biriyim. Karıncayı bile incitmem. Bu mümkün değil. Ama bunu istismar edersen de bu iyi olmaz.
Gerçek ne biliyor musun? Gerçek şu ki burada iyi kalpli olan insan benim. Hem de herkese karşı. Herkes beni seviyor, görüyorsun. Ama işte seninle takıldığım zaman kötü davranışların beni de etkiliyor. Sonra da kaba davranıyorum. Hepsi senin yüzünden oluyor.
Mesele bu değil. Asıl ben senin kötü davranışlarından etkilenip kaba biri oluyorum.
Ay sen tam bir yalancısın.
Şimdi benimle gel. Çok önemli.
Seninle hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Sen git yeni bulduğun kız arkadaşını götür oraya. Bugün o peşinden koştuğun kızdan bahsediyorum.
Ne?
Hiç şaşırmış gibi yapma. Her şeyi gözlerimle gördüm. İkiniz herkesin arasında birbirinize türlü türlü el ve göz işaretleri yaptınız.
Aa, yani senin asıl derdin seni dans pistine çıkarmam değil, öyle mi ha? Öfkenin ardındaki asıl sebep onunla samimi olmanmış anlaşılan.
Ama Karan Tapsi'yi tanıyormuş gibiydi. Sanki eskiden tanışıyorlarmış gibi. Yani Tapsi'yi davet eden oydu. Ama ne alakaları var? Şükürler olsun. Bugün Tapsi benim adımı sormadı. Umarım adımı duymamıştır. Ve umarım bunu adımı söylememiştir. Bunu neden yapsın? Yoksa Karan'a anında benim ismimi verirdi. O da gerçekleri öğrenirdi. Hayır, hayır. Bu olmamalı. Bir şeyler yapmalıyım. Tapsi benim için bir saatli bombadan farksız. Her an başıma bir bela açabilir. Bu eve gelmeye devam ederse ve tüm törenlere katılırsa o zaman mutlaka biri ona benim Rişap'la evleneceğimi söyleyebilir. Tanrım. Hayır. Zaten Karan yetmezmiş gibi bir de Tapsi adında bir bela çıktı başıma. Gidip bütün olanları Prithvi'ye anlatmam lazım. Ama şu anda Preeta ile misafir odasındalar. Peki Preeta Punu'dan ne istiyor olabilir? Onları kontrol etmeliyim.
Sherlin.
Sürekli karşıma çıkıyorsun.
Sherlin. Hadi gel seni kulübün sahibiyle tanıştırayım.
Olur.
Buraya gel Prithvi. Yanıma otur. Benim şu anda başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Elini benim başımın üstüne koyduğun anda tüm acılarım sanki hiç yaşanmamış gibi yok olup gidecek. Senin ilgine ihtiyacım var. Bu benim için en güçlü ilaç. Üniversite zamanlarımızı hatırla. O günlerde birbirimize deliler gibi aşıktık Prithvi. Lütfen. Birlikte biraz vakit geçirsek çok güzel olmaz mıydı Prithvi? Lütfen. Benim için. Senin aşkından başka hiçbir şey istemiyorum.
Preeta, beni dinle. Dur biraz dinle.
Ne var?
Bu tavırlar ne Preeta? Niye yani? O kızla samimi olduğum için mi yoksa seni düşürdüğüm için mi üzgünsün? Bak dinle. Neye kızdığına bir karar ver. Açıkçası sebebi çok da umurumda değil. Hem ayrıca Büyük Karan Luthra hakkında sana bilmen gereken iki önemli şey söyleyeceğim. İlk nokta. Gerçek bir centilmen. Hiçbir kızın kalbini kırmam ben. Kızların benden istediklerini de görmezden gelemem. Bana bırak dedin, bıraktım. Sen de düştün. Suç kimin? Benim suçum ne? Hiçbir şey. İkinci nokta. İstediğim kızla görüşebilirim. Bu seni hiç ilgilendirmez. Bu konuda senin en ufak bir söz hakkın yok. Sen kimsin? Sevgilin mi? Nişanlın mı? Nesin sen?
Evet, doğru. Kesinlikle haklısın. Senin ne sevgilin ne nişanlın olurum. Bu mümkün değil. Bunu sakın unutma. Bunu aklından bir kez olsun bile çıkarma Karan. Ne var?
Herkes bize bakıyor. Beni dinle. Misafir odasına gel. Orada konuşuruz. Bak. Buraya bakıyorlar. Kavga edince bizi sevgili sanacaklar sonra.
Saçmalama.
Saçmalamıyorum. Mantıklı olan bu. Bak. İkimiz de birbirimizi sevmiyoruz. Biz bunu biliyoruz zaten. Ama onlar bilmiyor. Bizim bir çift olduğumuzu sanıyorlar. Gidelim hadi. Orada konuşuruz. Tartışmamızı noktalarız.
Evet, herkes bize bakıyor.
Ha, evet. Gördün mü? Kim bilir ne düşünüyorlardır. Sence ne düşünürler? Bu yüzden gitmeliyiz. Karan bunun erkek arkadaşımı da kavga ediyor. Bunu derler. Gidelim bence. Ama son karar yine senin. Ha, eğer benimle gelirsen bir şey daha kanıtlanmış olacak. Biliyor musun Preeta? Ha, bu çok önemli bir şey. Evet.
Neymiş o?
Söyleyeceğim. Beni sevdiğini. Hem de çok.
Ne?
Söyle bana. Beni başka bir kızla gördüğünde kıskanmıyor musun? Sadece sorularıma cevap istiyorum. Eğer cevap vermezsen istediğim gibi düşünürüm ben de.
Ah, Karan, kendini ne sanıyorsun sen?
Gel de anlatayım.
Sen gelme. Orada ne olduğuna ben bakıp geleceğim.
Bu harika. Şükürler olsun. Bu inatçı kızı misafir odasına göndermeyi başardım. Umarım Tapsi iyi bir iş çıkarır. Bunu yaparsa bu parti unutulmaz olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.